Herkese merhaba arkadaşlar. Samet abimin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videoyu ben çekeceğim inşallah. Şöyle bir rozo atlayalım dedik. Hemen ilerleyelim hızlıca lootumuzu yapıp. İnşallah silah buluruz. Deyip bu bulmak güzel. <clears throat> Hemen ilerleyeceğiz. Bir lootumuzu yapalım ufaktan. Yok muydu güzel silahlar ya? Kanka sen düş. Seni gördüm evdeki. Sen de düş. Şu evdeki nerede? Şurada ses var ama. Kanka sen de düş. Bunların ikisini ben mi aldım? Tamam, bu da düştü. Bunda loot yok. Bomboş abi. Birini pompalıyla oynayayım de. Yani hiçbir şeyim yok ya. Şunu alacağım. Yakın ses var önümde. Abi kimsede mi hiçbir şey olmaz? Kanka bot musun? Değilsin. Tamam, bunda Uzi var. Güzel. İyi, mermi aldık ya. Mermi aldık. 5 kill aldık. 5 kill'e devam ediyoruz. Çok güzel. <clears throat> Vallahi 5 kill'e devam ediyoruz. Hala sesler var sağda. Abi Uzi güzel silahmış ya. Fazla kullanmazdım ama onu alacağım. Onu nasıl alacağım ben oradan ya? Çok uzak. Oo, çok güzel. Tek attım valla. Kill çalmaya bayılıyorum ya. Hızlıca oynamamız lazım buradan. Oo, binada gördüm. Dur iptal edeceğim, bir daha açacağım. Allah be. Çok kötü. Kanka sizi nasıl alırız? Tamam, sen atladın.
Kankam. Acele etmeyin, 3'e tek miyim? Kanka inşallah bomba çekmiyorsundur. İnşallah 3'e tek değilimdir de. Tamam, şunu bir alalım. Bunlar ikisi biri. Oo, molotof attı. İyi abi, hiçbiri gelmedi, sıkıntı yok. Şu sağda da adamlar var. Onlardan biraz çekiniyorum aslında. Ya rushlayacağım ya, beklemeyeceğim. Tamam, çok iyi, biri düştü. Hemen bitireceğim, hiç uğraşmayacağım. Sen git. İyi. Mermisi varmış. Kanka sen onu da gördüm. <clears throat> Vallahi ses kasmak iyi bir şey. O bayıltma gidiyor. Aynen. İki oldu bunlar. Kankam. Bunda M4 var. M4'ü gördüm. <clears throat> M4 alınır. Kanka sende ne var? Tepede adamları gördüm de inşallah vurmazlar. Tepedekilere bir bakacağım. Bu mikro uzi hoşuma gitti benim ya. Kankam hazır mısın? Al sana bir biri düştü. Çok iyi. Tamam, ikisi de düştü. Bunlar Türk. Gizem. Ha, gizemli çocukmuş ya. Hemen bu da gitti. Abi şu buggy'nin şeyi yok mu? Çok kötü ya. Tamam, bunlar gitti. Şu botu da alalım hemen.
Düş artık be. Tamam düştü. Çok güzel. Şu bagiliği almam lazım hemen. Abi scope'um yok ki ya. Hiçbir oyunda scope'um yok. Bunun ayağını gördüm. Uf, çok pis be. Çok ince değil miydi? Çok ince değil miydi arkadaşlar? Gerçekten çok inceydi. Vallahi çok inceydi. Bu arkadaşta loot var mı? Neredesin kankam? Kanka neredesin? Heh. <clears throat> Abi mermi sıkıntımız da var ya. Buggy ile gidelim mi? Oo, bu buggy yanıyor. Buggy sıkıntı. Dürbün yok mu ya? Abi bir canı kaldı onun be. Tüh. Nasıl kaçtı o ya? Şunun yerine artık bunu alma zamanı geldi. Abi araba da yok ya. Buggy ile okula kadar gideyim bari. Buggy de gidiyor ya. Çok şükür. Drop'a mı gitseydim ya? Abi bu bir vuruşta patlayacak bu. Allah, sıkıştırmayalım da. Şuna baksana, yandı ya. Araba da yok. Kanka şu arabayı alayım bari, o ne? Şurada araba var ya, en yakın o. O ne lan? Adam var o arabada. Kanka daha deminki sen misin? İnşallah sensindir. Sana bir bomba atacağım. Çok güzelsin Yavuz. Çok güzelsin. Yavuz kanka senin arabayı da patlatmışız ya. Oğlum bu loot'la nasıl oynuyorsunuz siz ya?
Araba bakacağım hızlıca. Ha, motor varmış ya, motor yeterli. Alanı nereye vermiş? Ulan ben gelince benim gelmeme motor dayanamadı be. Şimdi bir poçinki yapalım. Hep beraber. Poçinki güzel, poçinki hoşdur. Ama benane. Abi nerede bunlar? Adam arıyoruz ya deli gibi. Ha, drop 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 drop. Gördüm seni, drop drop drop. Kankam drop. <clears throat> Almışlar mı ya? Allah pek de almış gibi görünmüyor ama. Yok, almamışlar. Çok güzelsin be. Ha, M249 sevmiyorum ya. Yorumlarda kızmayın bana M249'u niye almadım falan filan diye. Sevmiyorum abi. AVM olsa kaçırmam bak. AUG olsa kaçırmam. İkinci drop'u nereye atacak acaba ya? Arkadaşlar bunu herkese yapmam. Aramızda. Şşş. Aramızda. Tamam. O bir kere olur, tamam. Zorlamaya gerek yok. Kanka neredesiniz? Oğlum. Oğlum neredesiniz lan harbi? Vallahi Nova'ya girdim. Abi burası da alan dışı ya. Şöyle bir lootlanayım bari ya. Bir tane enerji bakayım. Kanka. Oğlum sen burada ne arıyorsun? Hemen koşacağım ona. Ona hemen koşmam lazım çünkü. Zaten alan gelmiş. Ya sen ne arıyorsun burada? Gözünü sevdiğim. Sen burada ne arıyorsun? Burada ne arıyorsun sen? Oho oh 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 oh. SKS'yi mi alsam ya? Oha, benzin bidonuna bak. Adam yolunu bulmuş ya. Vallahi yolunu bulmuş. Şu 556'ya biraz abanalım. İyi iyi. Gide gide boostumuza da dönelim. Ben artık ümidimi kestim bu oyundan. <clears throat> Yok abi, oyun sonuna geldik. Adam yok piyasada. Motorum ama şekil ha. Ambulans gibi.
İyi, benzin aldık. Adam da sağ olsun bizim için toplamış. O kadar benzini ne yapacaksın kanka? Savaşa mı gidiyorsun? Biri sana gidiyor mu? Yok. Shelter. Shelter'dan mı bitecek oyun ya? Abi drop nerede ya? Drop'a bakayım tekrar. Şuradan bir atlayışımız yok mu? Hop. Bam. Çok iyi. Kanka burada da yoklar. Olsa çatıda matıda oluyorlar yani. Kesin shelter'dalar. Başka çare. Of, kastı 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 kastı. Kastı, araba var lan. Araba var. Abi araba var da. Bunlar beni bu şekilde yer. Bunları bu şekilde rushlayamam. Şöyle cover'ımı almam lazım. Aynen. Da arabayı gördüm de adam görmedim yani. Araba nerede? Kanka. Sen şöyle bir düş de. Şöyle bir bomba atacağım. Ya hak. İnşallah gitti o bomba. Kanka. Sen de düş. Beni kaldıramasın o da. Abi molotofum yok ya. En kötüsü o zaten. Oo, bomba mı attın lan? O kendi bombasını kendisi patlatacak. Kanka sen ne değişiksin ya? Sen ne yapıyorsun ya? Lan oğlum arkadaşlarını kaldırsana, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? AKM'yi alacağım ya. Arkadaş biraz değişik çıktı. Abi şunu bas. 3 tane sis at ya, bomba at. Onun yerine bomba molotof at. Sis sevmiyorum. Önemli de ne bileyim arkadaşlar. Of, tamamdır. Abi 4x'ten başka bir şey çıkmadı ha bu oyun. Ya bu oyun full 4x. Kompanım var, tamam. Her şeyim çok iyi. Kanka şu arabayı bir patlatalım. Bu bizim başımıza bela olmasın. O drop'u gördüm. Drop'a gideceğim bu arada. Tamam. Tamam, her şeyimiz tamam. Motorumuzu geride bıraktık. 20 leşi geride bıraktık. Şimdi drop'umuzu gördük. İnşallah bir AVM 8x niyetiyle gidiyoruz. İnşallah çıkartacağız vallahi. İnşallahı maşallahı yok. Bu oyunda AVM olacak aga.
Kanka beni görünce dayanamıyor ya. Yani bu cazibeye dayanamaz. Bu motor dayanır mı ya? İnsan dayanamıyor. Motor mu dayanacak? Kanka drop neredeydi? Ha, hala yanıyor. Bak gördün mü? Kanka bu drop tehlikeli. Bu drop çok kastı. O ne lan? Ulan manyak. Tepede var, tepede var, tepede var da. Nereden sıkıyor? Kanka seni bir alayım ya. Kanka sen? Yanımda da var ha. Yanımda da var. Kanka. Tutsana şunu. Tut. Body mi gittin gerçekten? Abi nasıl ya? Arabayla gidiyor. Abi neredesin? Şu ağacın arkasında biri geçti de yanımda da biri var ya. Yanımdaki kim bu? Şurayı bir bombalayacağım ya. Ulan kurnaz. Al bayıl. Bu arabayla geliyor. Oo, bunlarda da motor var. Kanka bombanın sesini duymadınız değil mi? Al. Kankam al. Molotof almadım değil mi ben? <laughs> Kankalarım. Bombayla mı öldünüz siz ya? Oo, 6x alırım. 6x alırım, affetmem. O baygını unutmayacağım ha. O baygını unutturmayın bana. Baygınım nerede? Baygın buradaydı. Şu baygını bir alayım da onun iki seviye kaskı vardı. Abi sen şuna gitsene. Ne uğraştırıyorsun ya? M4. Ya M4 en iyi silahlardan biri. Abi şu diğeri de şu drop'tadır. Drop'a doğru ilerliyoruz. Drop önümde. Kanka seni gördüm ha. Abi bir tane vuramadım. Bu şaka mı bu ya? Kanka seni de gördüm. Arkamda biri var.
Tamam, bu da düştü. Bot herhalde bu. Oyunun sonuna kadar bot mu kalır ya? Böyle bot olur mu aga? Yok, bot değilmiş. Botun drop'una baksana. Drop'una diyorum, kutusuna. Kanka drop nerede? Hadi. Ah, yemedi. Neredesin? Kankam. Ya nasıl? Kanka ye artık şunu. Ya bu benimle böyle kaçarak mı oynayacak ya? Hadi. Ah, orayı tutmuyor. Kanka en fazla şuralara oralara geleceksin yani. Neredesin? Tut. Tut. Yok abi yok, böyle oyun mu oynanır ya? Adam karı gibi kaçıyor. Nereye gideceksin? Al gel. Of, salak mısın lan sen? Bu ne oğlum? Bitti oyun. Zaten son elde AVM var. Kanka neredesin ya? Ah. Oo. Arkadaşlar, bu vuruşa artık bir beğeni like gelir yani. Samet abimin yapamadıklarını yaptım bak, arkasından da konuşuyorum. Evet arkadaşlar. 26 leş. Erangel. Rozok'a atladık. Rozok'tan 16 kill ile çıktık. Böyle videoların devamı gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.